Hey.
Vallahi.
Hey, ne oluyor?
Tamam.
Murat abi ben gözümü kapattım.
Ya oğlum niye kapatıyorum? Bir şey yok ki. Ama bir şey çıkacak.
Açılınca görürsün. Evet bir şey çıkıyor.
Ne oluyor lan? Bilgisayar hata.
Aa ben sizi de kaybettim. Allah.
Neredesiniz? Ben hiçbirinizi göremiyorum.
Ben sanki görüyorum.
Var ya, ben de görmüyorum. Bir şey çıkacak ama önümüze.
Murat abinin ismini görüyorum ben.
Al, aha.
Yanındayım. Ananı satayım.
Oha. Oğlum bizi buraya kim getirdi?
Aha.
Ha.
Ya ver ayağım. Neredeyim? Ne bileyim ben. Bize niye soruyorsun? Kendi kendine konuşuyor bu adamla.
Dur dur dur. Şu çekmeceler açılıyor mu?
Işınlandık.
Çekmeceler açılmıyor mu?
Yok. Açılmıyor.
Anahtarı nereden bulacağız?
Ya anahtar mı burada? Belki biri gelip açacak bize.
Oğlum kim açacak bizi buradan?
Ne bileyim ya.
Ha, ışıklar söndü mü yine? Yok.
Ya oğlum. Ben de diyorum pilim mi bitti?
Ha bak buraya çıktım ben.
<laughs>
<laughs> Yani.
Ya hadi konuş.
Sizi bittiniz.
Tamam hadi Muhammed çık da konuş oraya tekrar. Ben buraya çıktım ama neden
<laughs>
Çıktım ama geri in.
çıktım?
Biz...
Bittiniz.
Köşede sıkıştım ben.
Siz hapis açtınız. Ben nane yedim sizi.
<laughs>
Murat.
Oğlum oradan nasıl çıkacağım? Bir el at lan bu şey. Gel el. Ha, <laughs> tamam tamam.
Gel gel Allah.
Arap şükürler olsun.
Tamam tamam tamam. Aa, kapı açıldı lan.
Oradan sen mi açtın?
Aha. Bilmiyorum ki açıldı.
Murat abinin güçlü kollarıyla.
Aynen.
<laughs>
Bir dakika gidiyor.
Hayır, aa orada yeşil ışık gitti. Aha burada biri ölmüş.
Ciddi mi?
Yok lan sandalyeymiş.
Burada bir tane bira içmişler burada.
Alkol.
Bira içmişler. Tövbe ya. Ha, burada duvar çıktı.
Ya bira, alkol.
Ha, burada ne var? İlanlar var. Ha, burada bir kapı var.
İlan.
Ama kilitli. Hayır kilitli diyorum. Niye deniyorsun? Burada da bir şey yok.
<laughs>
Şu şey.
Değil denemekler daha gelmez.
Oğlum bir çekil. Çekil bakalım bir ya. Şeyleri de dene. Şu demir kapalıları da dene.
Ne ya?
Bakayım belki açık.
Deniyorum şu an, tıklaya tıklaya gidiyorum.
Muhammed sen ne oldu?
Yok. Aha son bir yer kaldı.
Buradayım.
Ha tamam tamam. Ha bak orası açıldı.
Aa burası açıldı.
Gel gel. Bura açıldı.
Geliyorum.
Ben bu kırmızı ışığa gitmem ki.
<laughs> Aa, kırmızı ışık benim işimdir.
Evet.
Kesin bir şey gelir başıma.
Tabii tabii.
Tamam. Bu ne?
Ben geliyorum ben.
Murat abi gitsene sen önden git.
Oğlum elektrik diyor lan, elektrik.
Ben bakarım. Çekilin.
Tamam dur dur.
Elektriğe giriyoruz o zaman.
Al.
Hadi açalım.
Ha bak hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Sadece ha.
Dırıt dedi. Ama ben çıktım vallahi bütün tuşlara basıyorum.
Aa, tam ışığı açmış. Biz buradan mı gel?
Şimdi geri kapatır bu hali.
Acaba
Evet. Evet.
Gelin hayır hayır yanlış yere gidiyorsunuz.
Ya, gel şurayı bir...
Murat abi bir şey diyeceğim.
Abi.
Çok iyi bir tespit yaptım.
D.
Şu an sizin ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz?
Ne yapma? Gel oturalım mangal.
Kaçmamız.
Kaçmanız lazım.
Of be.
Niye?
<laughs>
<laughs> Burada yaşayamazsınız.
Gel gel girdik.
Ya başlayacağım ha. Buradan girilmiyor. Buradan gideceğiz. Burada kapı açılıyor mu? Açılma, tamam. Ok.
Bu ne? Ha, asansör. Merhaba.
Ay yol daralıyor. Kesin kesin bir şey gelecek başımıza ha.
Öyle bir şey yok.
Ya ünlem var, ben buraya.
Aç.
Senin kanatların sığmıyor burada.
Aha Murat abi. Arkamıza bak, arkamızdan bir şey çıkacak kesin burası açılmıyorsa.
Oğlum sıkıştık ya. Gel burası.
<laughs> Murat abi git oradan.
Nani yediniz nani.
Hadi lan, ne olacak?
<laughs>
Oh.
Burada bir sandalye var.
Oraya içine girilmiyor mu?
Şu an burada bir şey yok.
Burada bir şey var.
Ha, ne gibi?
Burası açılmıyor muydu?
Yok.
Yok.
Oğlum burası zaten, burada geldik.
Evet geldik de başka bir şey var herhalde burada.
Belki geldiğimiz yerde bir şey açılmış.
Aynen, bir de orayı deneyelim. Şurada var mı bir şey? Yok. Kilitli.
Geldiğimiz yerden kapı açılmış olabilir şu önümüzdeki, hani açılmıyor. Bir de ama ışıkları açtık biz, kapıyı açmadık ki.
Çok iyi. Oğlum belki. Ha bak bu ha buradan çıktık, tamam.
Üstteki yerler de var bak Murat abi, Outlast gibi.
Oo, tepeye bakın.
Aynen.
Ha. Tamam oğlum.
Üstteki yerler de var.
Bak oğlum çok sağa sola yapınca.
Aa açılmış. Aa açıldı.
Ha açıldı açıldı, gel aynen.
Çok karanlığa gidiyoruz ha. Aa kapıyı niye yüzüme kapattın ha?
Aa kapattılar lan.
Kendi kendine kapanmış.
Ana merdiven sonunda hiç hayırlı bir şey çıkacak gibi değil valla.
Bizi var ya buraya kilitlemişler.
Ha bu kapı var. Aç. Tamam. Tamam. İkinci kata çıktık.
Açılma. Aynen.
Şurada bir düğme var. Basabiliyoruz mu? Yok.
Outlast'takinin aynısı bu neredeyse.
Aynen. Sadece zombilerimiz yok.
Bu zombi kafa sallayan zombi var mı acaba?
Ha burada açık bir tane koğuş var.
Neye benziyor ha? Bu sizin oynadığınız Outlast'a.
<clears throat> Aynen.
Kaç.
Bu koğuşta bir şey yok.
Git çık çık. Gel gel, bir şey yok ya. Ha şurada kırmızı ışık var. O ama biz ters yerdeyiz ha.
Nasıl çıktım lan ben buraya?
Öteki taraftan gideceğiz.
Ay.
Yürü babam yürü.
Bu ne ya?
Koşma da yok ki burada. Çok yavaş yavaş.
<laughs> Kaplumbağayız ya.
Adam.
Ha, buraya açmış. Ha tamam. Orada da kapı var galiba.
Burada yeşil ışık gördüm sanki ben.
Yeşil ışık arkanda.
Aha. Oha. Anan!
Kendi kendine mi açıldı?
Oğlum fareymiş lan. Allah canını almasın sen şerefsiz ya.
<laughs>
Fareymiş ya. Fareden korkar mı insan?
Murat abi farelerin olduğu yerden her şey çıkabilir.
Oğlum bir şey yok lan. Tamam şuraya bas bakayım.
Açıldı.
Bir yer açıldı sanki.
Merhaba. Açıldı burası işte.
Ben aşağı gidiyorum.
Ben yukarı ya da aşağı mı gidiyorum?
Tamam.
Ben siz ikiniz oradan gidiyorsunuz ben de.
Dur bakayım.
Hayır, orası açılmıyor bence.
Ben de aşağı gidiyorum.
Yok bura açılmıyor.
Açılmıyor. Gelin üstüne gidelim.
Yukarı çıkacağız. Üçüncü kata çıkacağız.
Kesin yukarıda bir düğmeye basıp burayı açıp geri buraya geleceğiz.
Olabilir.
Ha geldik.
Bu ne? Bu ne? Murat abi kanatlarını çek, hiçbir şey göremiyor.
Ya oğlum nereye çekeyim? Kanadını nereye sokacağım? Yok işte. Bu ne lan? Ha, buradan bir şeye gidiyor.
Ben aşağı atla, yok lan köprüymüş. Bir şey açıldı. Ananı. Allah kafamıza yıkıldı lan. <laughs> Kafamıza düştü.
Ne bir daha?
Ben hala yukarıdayım.
Hadi canım.
I should find a way to get back. What?
Gel Ali Rıza, bir daha yukarı çıkacağız herhalde biz.
<clears throat> Hayır ya. Sıkıldım ama yukarı çıkmaktan.
Ben de atlıyorum.
Atlıyor mu?
Murat, niye atlıyorum? Bence atlamayacağım.
Atladım gitti.
Yok, var mıydı orada bir şey?
<laughs> Niye atladım? Keşke atlamasaydım bakaydım.
Hayır, oralara bir baksan olurdu aslında.
Aynen.
Oraya gideceğiz zaten. Gelin.
Nereye?
Oraya niye mi gideceğiz? Ama niye düşürdü o zaman bizi git şey yaptıysak?
Ha,
Ya düşüp tekrar çıkmamız için gıcıklığına karşıya geçiliyordu. Gördüm çünkü.
o zaman oraya gidelim hadi.
O zaman gidelim.
Geriye mi gidiyoruz? Aynı yere çıkıyoruz değil mi?
Bir dakika.
Şimdi bak. Bence bu oyunu bitirmenin en kolay yolu ne biliyor musunuz?
Evet.
6 F4.
Alt F4 bir yol, diğer yol oyunda hapisinize girip durmadan dua okumak.
Oğlum korkulacak bir şey yok şimdilik.
Yani ama ben korkuyorum.
Siz bu oyunu bitirene kadar var ya yıllar yıllar.
<laughs>
Hayır hayır, çıkarmıyor. Muhammed öteki taraftan kilitledi ya burayı.
Aa bak bu ya şimdi geldiğimiz yere geri gideceğiz.
Geldiğimiz yere bir daha gidiyoruz.
Aa, ama ben karşıya geçebiliyordum.
Oğlum bu
Geçsem acaba bir şey var mıydı orada?
sesler geliyor da bu sesler nerede?
Murat abi Twitch'ten
Aa bu sürüklenebiliyor lan.
Twitch'ten ne oluyor be?
Onu sürükleyecek mi?
bot ekleyeceğim de bana yetki vermen gerekiyor galiba.
Daha nasıl yetki vereceğim oğlum?
Bilmiyorum.
Ben de
Veya sen eklemen
İyi.
gelebilir miyim?
gerekiyor. Ben ayarlayayım.
Oyun evreni IQV. Abim var ya zaten 3 kişi, 3 kişilik ama bundan sonra neydi lan oyunun adı? Bir şey çekeceğiz, ona katılabilirsin.
Alone in the Dark House.
Ha, ona katılabilirsin, evet.
Murat abi yine o oyunu ordu gibi mi gireceğiz?
Aynen.
Hayır. Orada gibi girmeyeceğiz bu sefer.
Murat abi gel. Murat abi yanlış yere gidiyorsun.
Oğlum bak bu hakikaten bu şey dönüyor ha.
En fazla bir kişi girebileceğiz.
Bu acaba bunu bir şey mi yapacağız ki?
Hey Murat abi aşağıda açamadığımız dar bir kapı vardı ya, onu deneyek ya.
Belki Dark House'da geleceğim misin?
Tamam yürü yürü o zaman, yürü yürü.
Aa, tahterevalli olduk abi, burada oynarız.
Ben biliyorum zaten.
Aa şey gitti lan.
Anlamıyorum. Bunlar çok fazla.
Boş ver Kerim. Senin kulağına tüküreyim.
Geleceğim mi gelmeyeceğim mi?
Geleceğim geleceğim.
Bir dakika dur, ben chat'i göremiyorum şimdi, bekle.
Ha tamam gel.
Tamam Murat abi ben okurum.
Dur oğlum ben sen okuyunca dur. Tamam lan dur, siz gide koyun, geliyorum ben. Nasıl olsa buralarda.
Ali.
Buralar.
Götür beni gittiğin yere.
Geldim, tamam. Heh. Var mı açık kapı?
Var var, burası açık.
Oğlum sanki orası zaten açık gibiydi. Aynen girdik buradan.
Tamam, ben de diyorum açıktı. Ha, burası kilitliydi, açık mı acaba, bakalım şimdi.
Abi I love you diyor.
Yo burası yine açılmıyor, ben anlamadım.
<laughs> Abim teşekkürler.
I love you diyor.
Sapıklık yapmama I love you falan.
Ya Ozan adam iki çocuğu var.
<laughs>
Yani.
Hadi lan.
You are you sapık?
Hadi lan evine Ozan.
Are you sapık? İyi de biz nereye gittik şimdi?
Ya ay anasına şimdi tövbe yarabbim ya.
Oh.
Sövme. Sövme sövme.
Burada bak, buradaki bütün kapıları denedik bak.
Ayıp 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 ayıp.
Buradan bir yere gidilmiyor. Hiçbir yere gidilmiyor.
Bir daha deneyek.
Ne oğlum, boyuna kapı mı deneyeceğiz? Açılmıyor işte.
Başka bir şansımız yok.
Ya şu şeyi bir yere sokacağız herhalde ya.
Nereye sokacağız onu? Geri yukarı. Aa, anahtar buldum.
Hani lan? Oha.
Anahtar aldım ben elime.
Tamam oraya git bakalım bir o zaman. Ama nereye gideceksin?
Murat abi chat'e baksana, bir de senden 2000 taş istiyor.
Gel gel buraya.
Kero 2000 taşı, o Kero var ya Allah'ım. Oğlum tamam niye gitmiyorsun? Tek başına gitsene. Korkuyor musun?
Peki o Kero'nun ben olmam.
Ya ne korkması, tamam gidin durun o zaman siz burada.
Şunu da dene, şunu da dene.
Ben sizi bekliyorum.
Şunu da dene. Şunu bir dene.
Murat abi.
Bence aşağıdaki kapının bu.
Tamam.
O Kero'nun ben olma haricinde başka bir sorunu yok.
Onu biliyoruz zaten ha.
<laughs>
Ben ışığı göremiyorum.
Murat abi Kerem'e 2000 taş al, çocuğun beyni yok.
<laughs> Abim onu biliyoruz ya. Onu almaya gerek yok. Almadan önce öğrendik.
So.
Belki sen zamanda hastanede senin beynin eksik diye benden istemişler. Ben de bir iyilik yapıp verdim.
Hayır ya, şurada laf sokulmasına girmeyin.
Tamam.
Hayır hayır, hiç uğraşamam. Hayır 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 hayır.
Hep var ya Berke'nin suçu ha.
Susun susun. Videodayım.
Berke sen git dersine çalış bakayım. Hadi koş.
Heh, dersin bitti Murat abi.
Çalışkan çocuklar.
Allah belanı vermesin Eray, telefonu alarm kurmuş.
Oğlum burada anahtar sokacak yer yok.
Ay kurmuyor.
Nasıl açacaksın ya? Tehlike diyor. Baksana adam demir.
Anahtarı kapıyı deleceksin bence.
Allah Allah. Acaba hapishanedeki kapılar galiba. Onlardan birini açacağız.
Bak.
Gel gel Ali.
Çünkü tam uyuyor.
Murat abi Ozan'a hamburger diyorlar. Acıkmış.
Hamburger mi orada? Oğlum burası aşevi mi lan?
Hı.
Milleti doyuracağım.
Yok Murat abi.
Ali Rıza var ya şu hani yüzümüze kapanan kapı var ya, oraya gidelim oraya. Dur bakayım ne yazıyor lan buna. Hesabına bak SA.
Bence şunlardan biri açılacak Murat abi.
Lan gel lan gel, şu şeyi aç bence. Neredesin, geliyor musun sen? Oğlum ben tek kaldım burada.
Buradayım buradayım.
Ha. Şunu aç bir şunu.
Bunları deniyor. Çok karanlık oldu yani.
Oğlum benim. Ha, şunu aç bakayım bir.
Bekle ben seni şöyle.
O açılmaz.
Hay sıçacağım ha. Nerede bu şey?
Şunları deneyek de.
Dene bakalım bir.
Bu ne ya?
Karşı tarafı denedin mi?
Denedim, yok olmuyor.
Bu neyin anahtarı olabilir ki? Ben bir yer kalmadı.
Ali Rıza bir yere atlıyordur. Git bir teker teker şu içerideki kapıları bir dene.
Tamam, deniyorum, hiçbir şey olmuyor.
Şu kapıyı denedin mi?
Gene geliyor.
Şunu dene. Şunu dene.
Denedim.
Bir daha dene.
Denedim. Denedim. Al.
Bura açık.
Murat abi o kapının anahtarı kilidi bile yok. <laughs> O kapı kolu.
Gel şunları dene bak. Burada bir tane kapı açık. Bu neci?
Ha.
Ha bu değil lan.
Aynı de. Ha bir tane şey bulacağız. O elektrik kutusu. Ha şu mu lan acaba?
Ya Discord'dan yayın açamam.
Yo.
Mustafa senin bilgisayar kaldırıyor mu?
Murat abi bak aynı şey bana anahtar lazım. Open'da elektrik kutusunu açmak için.
Oğlum şunu açsana.
Aa açtım açtım.
Şu daha şunu açsana. Neyi açtın?
Hayır hayır bir şey açtım ben tamam. Bir şey, ne bileyim elektrik kutusunu açtım ben şuradaki.
Uçağın Greyfurt burada mı?
Burada.
Ha,
Yayın açabilecek misin?
De.
o ünlemi açmış herhalde.
Ya Kerim Twitch'ten izlesene işte.
Çok geç geliyor. Beynim dönüyor.
Ya ne olacak?
Bir herhalde.
Ya 5 saniye geç geliyor.
Geç gelirse gelsin. Geliyor mu? Geliyor.
5 saniye galiba.
Bak şimdi elektrik kutusu dediğin şey şimdi gözüktü benim ekranıma.
Buradan çık.
Musa gelsene.
Yayının sesiyle izle.
Bir dakika gel gel Musa aşağı bir bakalım biz.
Aynen öyle yap Kerim.
<laughs> Yani cevap da vermeyi ver.
Buradan çık. Aynen. Ay cevap chat'e versin ben okurum.
Bu nedir?
Ya bu nasıl açılıyor? Sinirim bozuldu ben bu kapıyı ya.
Siz neredesiniz be?
Kapı kapıdır.
Biz aşağıdayız. Ünlemdeyiz. Murat abi bütün kapıları dene.
Ozan gel lan senle bir ve beraber oyuna gir lan
Oğlum
Bir şey daha açtım çünkü.
Ozan.
ben az daha durursam biri de yoğurtlu İskender istiyor. Gece gece aşerdiniz mi?
Ozan gel beraber vs atalım. Seni bir yeneyim.
Şu kapı mı acaba?
Ha açıldı lan.
Aynen.
Açıldı lan. Allah'a şükür bulduk. Gir gir gir.
Ozan boş yapma.
Be.
Ozan oyuna gel seni bir ezeyim Ozan.
Ya Rabbi Allah'ım şükürler olsun. Ben keşke atlamasaydım ya.
Kerem Mortis 5-0 diyor.
Gene aynı yere gidiyoruz ha. Karşıya.
Ozan eğer
Ha, o zaman bir üst kata,
Gel bir oyuna.
kaldırırsan şey yaparsa
bir üst kata, bir üst kata, bir üst
Normal
bana.
kata çıkan.
Ya hakikaten Mustafa sen atlamayaydın
karakter gelsin.
Ya Kerim sen de yürü git buradan.
iyiydi bak.
Serbest karakter gel gir oyuna.
Ya ikiniz de sussanıza biz konuşacak sadece 3 kişi ya.
Mortis ne alaka? Şey ne alaka?
Ali sen buraya nasıl girebildin lan?
Aşağı atlasam mı?
Hayır lan hayır. Sonra bir daha çık.
<laughs>
Ya bir bok o.
Tabii gel ya, borulardan geçeceğiz.
Ne borusu lan?
İşte bak şuradan sizin demin yıktığınız köprüden
Doğru mu var?
Aa aynen.
geçeceğiz.
Burada boru var hakikaten.
Bakın ben geldim dedim, bakın karşıya geç.
Aa. Bak atandım.
Ha, tamam doğru değil mi? Bak gidiyorum ben.
Bak gene düşecek. İyi de kesin gene düşecek. Evet devam.
Oğlum bak doğru.
Çünkü ayağının bir şeyi
Doğru doğru.
Murat abi
boşlukta.
Ha.
durma hızlıca
Ha
Murat abi
koş.
şimdi geç.
sakin ol, sakın aşağı bak.
Durma hızlıca koş.
Ay korkuyorum, kaçamayacağım herhalde. Çekilin lan.
<laughs> Geç.
Gitmiyor. Ha geçti tamam.
Geç.
Tamam lan.
Ay oh be.
Hey.
Nereye gidiyoruz?
Yerime gidiyorum.
Girmeye gidiyorum.
Bak.
Abim biz de bilmiyoruz. Girdik ama korkacağız diye hiçbir şey yok. Sakin sakin gidiyoruz öyle. Aşağı mı yukarı mı?
Yukarı yok ki.
Murat abi başarı basamaklarından yukarı çıkmamız
Aşağı gidelim isterseniz.
Bence de aşağı gidelim.
gerekir.
Gel Murat abi.
Ama biz aşağı iniyoruz.
Oğlum burada ben... Aşağıda ne var oğlum? Aşağı gittik ya zaten aşağıdan geliyoruz ya.
İyi o zaman buradan devam.
Lan.
Buraya bizi sokacaklar.
Burada açılmıyor.
Orada bir şey yok.
Bizim işimiz, gücümüz yok mu ya?
Hayır.
Yok herhalde.
Hiç kimsenin olmadığı yerde biz ne?
Bizim adam nefes alıyor. Nefes almaya geldi. Geçti.
Bu kapı açılmıyor. Bu kapı açılıyor mu? Ha açıldı lan.
Aha açıldı.
Ha düğme var bir tane.
Bu ne lan? Bas. <laughs>
Bas. Ha bas.
Bas.
Ha.
Onun başlayacağım ha.
Ne oluyor lan? Bir şey olacak bence çıkınca.
Açamıyoruz mu? Kesin bir şey olacak. Ben şurada duruyorum. Işıklar gidecek. İyi izleyin.
Ha, la,
Evet demiştim.
<laughs>
hadi lan. Hayır şu
Sadece <laughs> yeşil ışık gerekiyor sadece. Aa, o da gitti.
birileri geziyor. Tamam bir.
Murat abi arkaya bak, ben geliyor.
Sesler ne ya Rabbi?
Oğlum dışarıda kim geziyor?
<laughs> Aha geldi.
Ha, iyi tamam. Ha, kapı da açılmıştır. Açıldı. Var mı bir şey?
Aynen açıldı.
Sağına soluna bak.
Niye böyle bir şey yaptı ki bize bu?
Bismillahirrahmanirrahim. Germek için. Yok bura açılmıyor.
Tamam. Tamam geri oradan aşağı ineceğiz herhalde.
Ne aynen
Başka yol yok.
Kapılara bakalım.
aşağıda bir yeri açtık kesin şu an.
Kapılara bakalım.
Ben önden gideyim mi? Senin kanadından bir şey gözükmüyor.
Ha, bura açılmış. Abdest alın diye gelmiş buraya.
Ha.
Ha, buraya.
Ha, abdesthane.
<laughs> Gusül alın ki şanslı olun buralarda.
Aa, cam burada bir şey.
Aa, ben bak girdim içeri küvetin.
Aa.
Al düşün.
Mustafa abdest değil de ben
Gel gel gel. Arkada şey var, kapı var. Ali Rıza gel.
tabanca buldum. Keşke alabilsem ya.
Muhammed gel. Bu ne?
Aha borulardan geçeceğiz.
Bu. Aa içeriye giriyoruz. Tamam.
Azıcık bekleyin beni ya, ben arkada kaldım.
Gel tamam bekliyoruz.
Bekliyor. Kapı yok.
Abi alın abdest, namaz kılın, namaz kılana kimse dokunmaz. Doğru diyorsun lan Ali Rıza. Şey Ozan.
Namaz dinin direğidir.
Aynen.
Hristiyanın değildir.
Ama sesler biraz değişik.
Öyle.
Aha.
Aha aha.
Ha, hayırlı işler.
<laughs>
Şimdi bak bir şey geliyor.
Bekleyin.
Ha aşağı düştü.
Aha bir şey geliyor. Vallahi kırmızı.
Allah. O neydi lan?
Kırmızı bir şey geliyordu. Tamam tamam o yok gitmiştir.
Murat abi yanlış yere gidiyoruz galiba.
Yok oğlum doğru işte ya. Karşıya bakıyorduk.
Emin misin?
Aynen.
Aa aşağı düştüm ben.
Ha.
Murat abi arkana bak.
Tamam oğlum o zaman aşağı düşeceğiz. Ha düşemiyorum. Ha düştüm. Ya bir sürü.
06 gibi. Yok bu da kapalı.
Oğlum bayağı büyük bir yere de geldik ya. Her yerde bir şey var. 309 diyor.
Şifre olabilir.
Ya Rabbi, ya destur bismillah.
Ha bir kapı açıldı gel.
O zaman girelim.
Ha ben sizi sokuyorum da kendim kaçıyorum sanki.
O kırmızılı şey neydi ya?
Bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey.
Allah belanı ama yeter ha.
Oğlum.
Ali Rıza.
Kim attı lan onu?
Eşit yaylar ya.
Murat abi korkmamak istiyor musun?
Yok. İstiyorum, korkmak istiyorum.
Bir ihtiyaç molası ya.
Ama
Ben bir şurada ihtiyacımı
<laughs> tamam yap. Biz bakmıyoruz.
Tamam gel.
Ha, ses yükseliyor yine. Bir şeyler gelecek.
Ah yanlış bir şey.
Aman be, her yerde açılmaya başladı.
şey oluyor.
Ha, burada yok, o da yokmuş zaten. Gel gel.
Burada bir şey yoktur ya.
3 diyor. 3.
Ben her şeyden korkmaya başladım.
Korkacak bir şey yok.
Yoksa Ali Rıza'nın içinde bir
Az önceki şeyden korktum mu?
Ha.
canavar mı var?
İkinci katı.
Nereye kalan?
Ha, burada açıldı.
Ha.
Orada var.
Ya bu ne ya? Hakikaten her yer açılmaya başladı.
Gidiyoruz. Sesler iyi.
Anlamadığım şey bizim flash'ımız neden duvara kadar gitmiyor?
Lan başlayacağım ha. Bir kapı daha açılmasın be.
Ya.
Her açtığımız gidiyor.
Kapıdan.
Ha, bir şey görükmüyor yalnız ha.
Gene.
Oğlum burada bir şey çıkacak var ya. Kesin çıkacak. Ha, bura öğretmen masası. Ha, dur dur şurada kırmızı ışık var.
Öğretmen yok.
Tamam. Açtım ben onu.
Buraya aç. O bir yer açıldı tamam.
Burası arkadaşlar.
Ha, bir üst kata çıkacağız, hani şey var.
Ya bura cahil kalmış.
Ha, F3 09.
309'a çıkacağız hadi. Bir üst kattaydı herhalde o.
Saat gecenin biri.
Ali Rıza al lan. Şey var.
Ne?
Ördek var. Lastik ördek.
Oku bilgilenirsin.
Hı. Ördekle bilgilendirme evet.
Aha. Ananı sikeyim.
<laughs> Bundan korkmadım.
Oğlum.
Yok bundan korkmadım.
Lan oğlum benim üstüme geldi ilk.
Bana da geldi o. Bizim öğrencide de geldi.
Oğlum biz buraya nasıl gireceğiz lan?
Gelmedi ya.
Oğlum
Oraya çıkarak
girebiliyor mu?
oraya girmeyeceğiz belki.
Buraya nasıl giriyorsun? Kazık bir matematik sınavına girersin.
Murat abi bir şey
Bence
Mesela buraya
diyeceğim.
girmiyoruz. Gelin gidelim
girmeyeceğiz ki.
Ha dur oğlum, arkası da varmış.
gelin.
Gel gel lan gel. Niye boşuna uğraşıyorsunuz, gel.
Murat abi bir şey diyeceğim.
Deme lan deme.
Bu arada çok kısa sürüyormuş.
Tabii ayak sesleri geliyor.
Altı gidelim mi?
Hakikaten kısa sürüyormuş ha.
Yarım saat oldu. Sizin var ya vereceğiniz tavsiyeyi. Çok kısa.
Bizim kalp atış seslerimiz geliyor.
Murat abi 2,5 saat kesmekle uğraşacaksın. Hayırlı olsun. Allah kolaylık versin.
Yok var ya, ben hallederim onu ya. Anasını satayım. Korktum ya lan.
Yok.
309 neredeydi ya? 309.
Buralarda bir yerdeydi.
Ha 309 gel.
Tamam.
Bok var anasını satayım. Girelim hadi bak.
<laughs> Yemekhaneye geldik. Biz okuldayız galiba, bu ne?
Aynen okul gibi bir şey var. Ama
Değil, hapishanenin yemek.
ha, bir şey yazıyor.
Bir de hapishanede bir şeyler mi öğretiyorlarmış?
Yemek yiyin diyor. Karnınız aç hadi.
Bu koku bozulmuş yemek veya ceset. Ha, onu kastediyor orada.
Evet.
İnşallah inşallah şeydir ya. Yemektir. Ha bir tane.
Veya künefe.
O
Açsana oğlum.
Neresi açıldı?
arkadan TikTok izleyen kim?
Abi, açamıyorum.
Murat abi açtı şunu artık. Ha tamam.
Oldu mu?
1-0-1.
Biri TikTok izliyor arkadan. Kerim mikrofonu kapat.
Kim lan o?
Murat abi 1-0-1 1-0-1 hadi gidelim.
O zaman bir aşağı kattadır değil mi?
Herhalde çünkü
Ya şey yani biz 3'teyiz.
3 buradaysa
Tamam.
3 buradaysa 1 de aşağıdadır.
Ha, bir şey geliyor.
Nereye gidiyorsun? Orası şey.
Bir şey geliyor.
Bu ne? Bu perde var mıydı?
Bir dakika. Ben iyice kayboldum ha.
Ben de kayboldum. Bu ne ya? Biz nereye geldik?
Ha, bir şey sallanıyor.
Burası geldiğimiz yerde ya yoktu bence.
Tamam oğlum.
Ben görmedim.
Ha,
Buradan gelmediniz mi siz?
hayır buradan gelmemişiz.
Ha bu 3
Oğlum merdiveni bulacağız şimdi. Aşağı ineceğiz birinci kata.
aşağı ineceğiz, evet aşağı. Orada değil, orada değil, orada değil.
Orada değil. Tamam bura yok, bura yok, bura yok. Devam.
Gelin, merdiven şu taraftaydı.
Oğlum merdiven biliyorsun niye bir gizli gezdiriyorsun o zaman?
Burada. Ben gezdirmiyorum. Siz Allah'a emanet gidiyorsunuz.
309'dan dışarı çıkacağız bence.
Ha.
Allah.
Dur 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 tamam bir şey yok. Sakin.
Allah'ın bak kralı. Ya da başka bir şey.
Hay merdivenine ya. Ha. Bir tane daha kapı buldum. Tamam merdiveni bulduk.
Yani merdiven burada değil miydi?
Gel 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 burada.
3, 2, 1, 1 var mı?
Kaçtı lan? Oğlum
Girişi
1, 0, 1, 1, 0 bilmem kaçtı.
şeyi unuttum lan. 09 muydu?
1, bilmiyorum bir şeyler işte.
Ha, Ali Rıza da tamam bilir gari. Ha, 104 var. Açılıyor mu?
Buraydı kesin. Değilmiş.
Ha, buraydı.
1-0-6 idi galiba. Bu da değil.
03.
109 mu?
6 değil miydi?
Oğlum ya bir gidin lan, içimden geçmeyin lan. Ha yukarıda ne var? Bak bakalım bir Ali Rıza. Eyvah orada açılıyor ya.
Burada ne var?
Bura kilitli.
Ha.
Şurada bir şey var mı? Ha bir şey ana.
Burada aynen bir şey açacağız. Kasa anahtar bulacağız.
Tamam.
Ha, anahtar bulalım.
Kapı bitti. Ha dur şurada bir tane daha var.
Burada 1 0. Ha, tamam.
Ha bura açıldı. Oğlum benim ışığım yanmıyor.
Benimki yanıyor. Basketbol sahasına geldik.
Ha geçen gün gittiydik. Hemen bizi yakaladıydım işte.
Ay onlar.
Bunun bug'ını bulduk biz Murat abi.
Arkanda basketbol topu oynadı lan.
Kerim buldu da.
Aa basketbol hadi oynayak.
Basketbol topu. Aa anahtar buldum, anahtar. Arkanda anahtar varmış. Aldım.
Tamam gel hadi gel çıkalım hadi boş ver. Kaç.
Basketbol topunu alak. Bu toplar pahalı.
Lan bırak ya kaşınmayak ya. Nereden bu çıkışı bulalım bir an önce.
Toplar pahalı ya.
Lan topu.
Gelin geri o elektrik bilmem zımbırtısına gideceğiz.
Oyna.
Orayı açacağız.
Şuradaki kasayı açacağız herhalde.
He?
Kasa aynen.
Aa ben yine geri indim.
Elektrik kutusu gibi bir şeydi bunun adı.
Göremiyorum.
Neydi?
Çekilin bir göremiyorum şey.
Evet, elektrik kutusu.
Burayı açın. Ha, açtık. Ne açtık şimdi biz?
Neyi açtın lan?
Buraya herhalde. Aynen. Ha çıktık.
Ha dışarı çıktık lan.
Ulan çıkmamışız.
Burası serbest yer.
Oğlum. Oğlum hapishanedeyiz biz.
Futbol oynuyorlar.
Hapishanedeyiz.
Sniper vurmasın bizi ya gözleme kulelerinden.
Evet işte ben.
Oğlum kimse yok şimdiye kadar.
Gözleme kulesi hamurdan yapılma.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ispanaklı mı? Peynirli mi?
Baykuş sesi de gelmeye başladı.
Oğlum şu
Gelin şuradan geçelim. Gel gel gelin gelin gelin.
Orada yer mi var?
bak, hayır.
Hayır, damat damat damat.
<laughs> Bak. <laughs> Ya Allah'ım esprilere bak, kafayı yiyeceğim. Oğlum benim ışığa bak, ben karşıya bakıyorum, yana aydınlatıyor.
Ben artık bak
Bunun rot balansa girmesi lazım.
buraya.
Aha.
<laughs>
Kesin burada açılır.
Ne
Yok.
Burada nedir?
içeri gidiyor giriyor haydi yarabbim.
Bura açılacak artık, tamam. Bura açıldı. Ha, bira içmişler burada da. Aha.
Bu ne lan? Aa adam öl. Aa ışık gitti.
Vodka koydum dolaba, Mataşa gibi saraya.
Ha, nere oğlum şu?
Tabi.
Oğlum gece saat 1'e geliyor, 1'e.
GG oldu.
Ha burada açıldı. Oo hayırlı işler. Hiçbir şey görükmüyor.
Hiçbir şey görünmüyor. Girmeyek girmeyek arkaya dönün dönün.
Ali gel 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 gel, neredesin? Ben size bakarak gideyim.
Ya ne var girmeye ya?
Aa kırmızı ışık var oğlum.
Yirmi gidiyorum.
Kırmızı ışığa doğru gidiyorum.
Kırmızı ışık var. Orayı açacağız yeşil ışık oldu.
Beni bekleyin.
Vay. Murat abi sen çok hızlı gidiyorsun ya.
Hiçbir şey göremiyorum ben.
Ay anasını. Tamam tamam tamam, dur dur.
Sağır oldum lan.
Oh.
Ay.
Aa.
Neredesiniz?
Oh, dur dur.
<laughs> Ben valla Murat abi
Gel gel bak buradayız. Neredesin?
sen neredesin?
Oğlum dur gitme Ali Rıza, dur.
Sus lan sus.
Dur Ali Rıza, Muhammed'i bir bulalım. Muhammed.
Bence de.
Neredesin oğlum?
Mustafa
Yes,
Ben girişin oralardayım.
sesini.
yes, yes, Clay.
Sus lan sus, anladık.
Dur bir dur.
Mustafa'yı kaybettim.
Heh gel buldum buldum, tamam gel.
Aa burada.
Gel gel.
Biz ne yapıyoruz şimdi burada?
Şurada bir yol var, bir oraya gidelim.
Dıt dot.
Murat abi W'ye basacak basacak yapıyor.
<laughs> Ya o da duyuluyor mu lan?
<laughs>
Yok ya, yayın da belli oluyor bayağı.
Anam!
Aman.
Sıçarın ha.
O nereye gitti? O nasıl oraya gitti lan, ışından? Burada ya kapı var.
Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum ha. Gözlerim ağrıdı ya.
Benim de ya şu kırmızı ışık gelip gelip gidiyor. Buraya gitti herhalde, gelin.
Biri kapı bulsun Allah aşkına ya.
Abi gelin gelin oraya değil, gelin de be.
Ya damat damat.
Ha ne? Tamam gel hadi lan yürü orada. Orada Ali, Muhammed gel, orada bir şey yok.
Bak burada bir yer var şurada.
Bu kapılar zaten açılmıyor.
Evet abi yanlış yere gidiyor.
Tamam dur. Geliyorum geliyorum, dur gel.
Burası.
Hani?
Ha, burası işte.
Ne var burada da?
Ne bileyim bir bakacağız işte, ben de dedim ya. Açılmıyor.
Ya böyle böyle kapı değil ya. Normal bir kapı lazım bize.
Böyle bir şey olmadığı için.
Bak bu tarafa yaklaştıkça kalp sesleri yükseliyor.
Onu mu ölçtüm lan tabii.
Anam!
Ay gene geçti.
Lan dalga mı?
Ara.
Yayından izlemek bayağı iyi oluyor ya. Murat abi
Başlarım.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
hazırlanıyor.
Robot bizde bir şey geçiyor.
Oğlum size geçmiyor mu lan? Hep benim önümden geçiyor bu.
Bize de geçiyor. Tam bize de geçiyor aynen. Sen önden gittiğin için sen en önce fark ediyorsun.
Ha şurada bir tane normal kapı var lan. Ha açıldı tamam, oh be.
Hadi kaç. Oh be.
Tamam. Kaç ya kaç.
Hadi anca gidersin.
Tamam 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 oh. Burada kapalı. Oh.
Şimdi önümüze tekrar çıkacak.
Tamam ha bura bir şey açıldı. Şurada bir şey var mı? Yok. Devam buradan gir.
Bu ne? Bak kapı da kapandı.
Ha, tamam ışığı kapat. Kapat ışığı.
Şurada kapat aynen. Klasik klasik. Hadi kapat kapat kapat.
Kapat lan kapat. Bekliyoruz hadi kapat.
Hadi abi ben buraya çıkacağım.
Tamam ben de sandalye. Ha. Sen mi kapattın lan?
Kimin ışığı açık? Yo, şu an ışık kapalı açıyor bizde.
Yo, kapandı kendi. <chuckles>
Bizde dalga geçiyor şu an.
Ali Rıza neden çıktın?
Ha.
Nasıl çıktın?
Hey you.
Niye çıktın?
Who? Aa bak neredeyim?
Hey you, hey sen.